Labirente geldik. İnanılmaz ne? Kanka ne yapacağız? Bilmiyorum ama yeni insanlar var. En azından yeni insanlar. Ay abi düşme, düşme, düşme. Düşersen ölürüz. Düşme, düşme. Şu tekerlek sayesinde ölmeyiz. Hayatta kalırız. Ha? Yeni şeyler geliyor. Bomba bomba falan geliyor. Görüyorum. Çocuklar hiç kimse atlamasın. Geriye atlasak diyor. Rengarenk olan. Bu da herkes de onu doğruluyor. O zaman ben de doğruluyorum. Abi buradan asla geçemeyiz. Birisi birisine gitsin, sonra birisi gidince oraya geçsin. Sonra e, bombaları boşa patlatsın diyor. Abi çok salak. Abi bunun içinden geçeriz biz. Bu kızın. Abi aa. Aa. Harika bir mantık yaptı. Oha, bir tek kurtulan bu muymuş? Abicim yardım et, yardım et. Aa, beni iyileştir. Bir tek bu hayatta kaldı. Yupi, kazandım. Bir, iki, üç, dört, beş. Aa patlıyor. Uy, patladı. Abi adam taşıyamaz bunu. Ay ay ay. Oo. Tam kırdı. Üf. Bütün insanlar ölmüş ki. Ölümlü labirent tam bitmemişti gibi görünüyordu. Ve yeni bir yer yapılıyorken diğerleri buranın geleceğini beklemiyordu. Devam ediyor. Abicim ya, ne yapsak bugün? Bilmiyorum kanka ya. Kanka. Aa, kanka. Uy, uy. Ih. Kanka neredesin? Oo kanka sen de orada mısın? Ne yapacağız? Neredeyiz? Ve bu bomba da ne? Kanka ortaya basmamamız gerekiyormuş. Ön buralara biz basmamamız. İnanamıyorum. Abi inanamıyorum. Ya burada kaldığımıza.
Sakın basma. Sakın yani inme kanka. Tamam kanka. Ah, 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 oy. Kanka burası boşluk. Boşluk burası. İndim. Güzelmiş. Bir dakika. Bunlar kırılabilir. Ve kanka gizli kapı buldum. Evet, gizli kapı buldum. Sen kaçamayacaksın ama ne yazık ki ben kaçacağım sadece galiba. O yüzden görüşürüz kanka. Ama kurtuldum ben. Bunun sonu da buymuş. Ay kanka ne oldu sana ya? Abi. Bir tepeden aşağı düştüm ve bunun karşılığında buymuş. Bu kadar mıydı lan? Ay neyse görüşürüz. Abone ol, like.